Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız. Ama Minecraft'ta ben bir map indirdim arkadaşlar. Parkur. Yani parkur haritası indirdim. Şimdi bu parkur çok uzun sürüyor diye biliyorum. Çünkü şuradan baktığımda birazcık uzundu. Hatta diğer yerleri görünmüyor. Yani ben hemen şöyle başlayayım. Zıplayamadım ya. Al işte. <laughs> Bekleyin bir. Şöyle yapalım. Şimdi zıpla. Ay yine yapamadım ya. Ben normalde parkur prosuyum. Anam, oğlum şeyle bırakıyorum. Neden olmuyor ya? Ben videodan önce denemiştim. Aha yaptık. Vallahi yaptık. Yaptık da. Aha. Hadi yapabiliriz. Ya ama arkada durunca olmaması gerek. Aman ya. Yine yapamadık. Hadi hadi. Bam. Yapamıyoruz. Vallahi olmuyor ya. Niye olmuyor ya? Allah'ım düşme ya. Düşme ya. Bu parkur birazcık uzun sürer yani. Tamam. Şimdi bakın en geriye geliyoruz. Bir ileri yapıyoruz ve şimdi izleyin. Yaptım. Av düşme ya. Game mode'da da değilim. Game rule keep inventory de ya.
Yani zıplamıyor ya. Sana tosun. Aha. Vallahi zıpladı. Şimdi bir ön. Çok erken zıplıyorum ki. Sinirlendim ya. Haydi tosun. Yürüyün gidin ya. Daha ilk bölüme geçemiyor. Daha çok işimiz var. Çok. Ama bug oldu. Vallahi bug oldu. Bana ne ya? Ben oraya giderim tekrardan. Bu arada Keep Inventory, Game Rule Keep Inventory tur olmuyor yani. Yazdım ama olmuyor. Game mode 1. Bana ne ya? Oyun bugu. İnelim şöyle. Hadi yapacağız bunu. Ha. Ya boş verin, orası kırılsın. Bir an. Aha yaptık. Şimdi. Ha, tam şuraya merdiven koymuş. Ama şimdi hakkımı da verin ya. Ya da şuraya hemen zıplayayım tekrar. Şimdi hadi yapabiliriz bunu. Bunu yapabiliriz. Evet, yap. Şimdi keşke bilgisayarda olsaydı. Ha. Zıplamaya biraz kolay gibi. Ha. Oğlum burası çok uzun. Ben burayı nasıl yapayım? Yuh. Hiç mi insaf?
Çıktım. Falan. <laughs> Ne ya? Çıkarım. Şimdi hadi hadi tosun. Haydi. Yapmadım. Tekrardan çalalım yoksa arkadaşlar video bir yarım saat civarı bir şey oluyor. Ben ikinci bölüm, ikinci yerdeyim. 6,5 dakika olmuş. Yapabiliriz. Yapar mıyız? Yaparız. Siz kimsiniz ulan? Oo. Bekleyin. Spawn point çekelim. Ölürse gideriz. Ya sıkıntılı işler bunlar ya. Tamam, çektik. Tamam. Şurayı da ne kırmışız ha. Üstümde blok yok. Çok iyi. Şimdi burası birazcık kolay olur inşallah. Kolaydır. Hadi hadi. Aa, zaten yanmıyorum. Boş verin. Hadi geçtik diyelim. Geçtik diyelim. Şöyle tamam. Şöyle. Burada hızlanmamız gerek. Ah. Aa, yeter ama ya. İleride slime block varmış. Slime block hayatta imkansız ya. Vallahi imkansız. Çok zor. Yine çıkamadım. Ha bak şurada şeyler varmış. Görmedim. Şimdi şöyle. Abi ya. Daha merdiven çıkamıyorum yemin ediyorum. Allah'ım. Hadi. Yapabilirsin çocuğum. Yaparsın. Yaparsın sen. Sen adamın dibisin. Oh. Oh my days. Bekleyin. Ya ama çıktım ben ya. Eğilince düştüm. Vallahi eğilince düştüm. Ya Burayı çok zor da oradan yukarıdan suya atlayamam ki ben. Kazım'ım ben. Ha, zaten orası son bölüm. İyi de şurada blok yok. Ben nasıl uçacağım? Adam merdiven de koymamış. He, şuradan şuraya mı diyorsun? Abiciğim de sen oraya merdiven koymadıysan ben nasıl geçeyim ki? Bekleyin arkadaşlar, merdivenle blok alalım ya. Bekleyin, ben burada şeyleri düzenlemek için almıştım. Adam şu kenarları kapatmamış. Hadi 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 hadi. Bir de şu birazcık kısa olmuştu. Onu yapmak için aldım. Yani ben de azıcık map'i düzenledim yani. Öyle de diyebiliyoruz. Merdiven neredesin? Merdiven gel merdiven. Bir de blok alalım şuradan. Bende vardı zaten de. Adam öyle yapmış olması lazım ya. Çünkü ben yukarı çıkardım onu. Nerede bu kırmızı blok? Şurada. Aha vallahi bu. Şimdi. Ya map'i biz düzeltiyoruz ya. Vallahi biz düzeltiyoruz. Arkadaşlar şunları koyayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şu merdivenleri koyuyorum. Şimdi şöyle çıkıp suya atlayacağız. Altta su gördüm ben. Galiba suya atlayacağız. Oranın altından da devam etmiyor herhalde. Çünkü şu bloklar. Aha. Bekle. Aha zıpladım. Hadi. Aa yaptık. O bitiyor galiba. Ha, şuralar suyu engellemek için mi? Aynen. Şimdi oynadığınız için teşekkür ederiz. Ben de bu map'i yaptığınız için teşekkür ederim. Arkadaşlar oynadığınız için teşekkür ederiz falan yapmışlar. Map'te bir tane hata buldum ama map eğlenceliydi. Birazcık hile yapmış olabiliriz. Çünkü map çok zordu. Bakın. Şurada birinci bak bir parkur, 2, 3, sonra 4, 5, 6 tane yer yap. 6 tane şey tamamladı. Umarım bunun devamı olur. Devamı olursa yani umarım başka bir parkur haritasıyla daha çekerim. Abi ya şunu geçmek ne kadar zor olabilir. Tamam ya, hadi videoyu bitireyim artık, uzun oldu.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoya bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.